Merhabalar, Anamnesis Tarot'a hepiniz hoş geldiniz. Haftalık zamansız bir deste seç açılımındasınız şu anda arkadaşlar. İki tane destemiz var. Biri sarı mandal, diğeri de pembe mandal. Destenizi seçin. Ben sarı mandal destesiyle başlıyorum. Bu arada arkadaşlar kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Evet, sarı mandal destesini seçenler. Bakalım bu hafta zamansız bir zamana niyet ediyorum. İstediğiniz herhangi bir hafta için dinleyebilirsiniz. Evet, neler bekliyor bakalım niyet ettiğiniz hafta için sizlere. Hmm. Evet, sarı mandal destesini seçenler. Şöyle, öncelikle e, iş, kariyer hayatınızda bir e, sona yaklaşmışsınız. Bir bitiş yaşanmış. Bir şey bitmiş. Ve artık eskisi gibi olmayacak. Dönüşmesi gerekiyor o şeyin. Bitmiş. Bir süreciniz tamamlanmış ve o şeyin dönüşmesi gerekiyor. Ölüm kartı çıktı e, iş ve kariyerinizde çünkü. Artık bir şey bitmiş ve yeniden farklı bir şeye dönüşecek o şey. E, yeni bir işe başlayacak olabilirsiniz. İşten çıkartılmış olabilirsiniz. Ya da e, artık hani bir iş yapıyorsunuzdur ve o işin artık hani o kadar da, mesela atıyorum bir ürün satıyorsunuz diyelim. E, ve bu ürünün e, artık o kadar da satılmıyordur. Ne yapmanız lazım? Daha fazla satılabilecek bir ürün seçmeniz lazım. Bu e, ürünü e, seçiyor olacaksınız. Yani daha farklı bir yere gidecek iş ve kariyer hayatınız.
E, aşk hayatınıza baktığımda da ay kartı çıktı arkadaşlar. Ya bence aşkta böyle çok e, karamsar bir e, süreçten geçiyor olabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa ilişkinin olumsuz taraflarına odaklanıyor olabilirsiniz. Ya da gerçekten bu ilişki sizi çok bunaltıyor olabilir. E, böyle biraz yorulduğunuz, bunaldığınız ve artık dinlenmek istiyorum, bu ilişki beni çok yordu dediğiniz bir süreçte olabilirsiniz aşk hayatınızda ay kartıyla. E, haftanın genel enerjisine baktığımda da Joker kartıyla bir başlangıç yapıyorsunuz. Yani başlangıç yapacağınız bir hafta olacak. E, bu başlangıcı yaparken e, oldukça kararsız olduğunuzu görüyorum Kupa yedilisiyle. Oldukça kararsız e, kalarak bir başlangıç yapıyorsunuz. Bence nereye gideceğinizi görüyorsunuz ya. Nereye gideceğinizi görüyorsunuz. Ve e, arkada bıraktığınız bir şey var. Böyle çok güzel bir şeyi arkada bırakıp e, böyle güzel günleri sanki arkada bırakıp böyle daha farklı ve çıkmak zorunda olduğunuz bir yolculuğa çıkıyormuşsunuz gibi. Yani zorunda olduğunuz için bir yolculuğa çıkacakmışsınız gibi. Demiştik ya, kariyer hayatınızda da hmm, bir ölüm var. İşte bir değişim, bir değiştirmeniz gereken bir şey var. Belki de budur. Yani kariyer hayatınızdır mesele. Ve kariyer hayatınızın kötü gitmesi sizin aşk hayatınıza da yansıyor olabilir. Çünkü ne, burada Kupa yedilisi kartı çıktı. Kafanız karışıyor. Yani duygularınız karışıyor ve duygular karıştığı için melankolik bir hale geçiyor olabilirsiniz. Ee, işinizle ilgili o şey olmadan önce güneş kartıyla bence gayet iyi hissettiğiniz bir süreçteydiniz. Ee, olsun, hayatta her şey geçiyor en nihayetinde. Yani e, siz iyi şeylerin olmasına niyet edin, iyiye niyet edin. En nihayetinde kötü bir zaman diliminden geçiyorsanız da iyi şeyler de olur hayatta. İyi şeyler de gelir. Çünkü yani bir dönemde en böyle çok iyi hissettiğiniz bir dönemdeymişsiniz işte.
Yani yeniden iyi hissedeceğiniz dönemler gelir. Bu sadece bir süreç yani. Haftalık bakıyoruz zaten. Hani bu hafta biraz kendinize, yani seçtiğiniz hafta kendinizi o kadar da iyi hissetmeyebilirsiniz. Tavsiye olarak ne söylemek ister bize? <clears throat> Kartlar bakalım. Yok ya, bu kartlardan seçmek istemiyorum. Tavsiye kartını. Şu karttan seçmek istiyorum. Bakalım. Ne söylemek ister bize tavsiye kartında? Cehennemin kapıları çıktı arkadaşlar. Ya şimdi siz cenneti deneyimlemişsiniz arkadaşlar. Şimdi biraz da size şeyi deneyimletecek hayat. Biraz da hayatın kötü taraflarını deneyimleyeceksiniz büyük ihtimalle. Ama her şeyden bir şey öğreniyoruz. Buradan öğrenmeniz gereken şeyi öğrenip kolaylıkla dersinizi vermenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın, iyimser kalın arkadaşlar. Şimdi birinci desteği seçenler, sadece kanala abone olanlar için bir soru cevap yapacağız. Kanal, kanalın aboneleri bir soru sorun ve sorunuzun bakalım cevabı nedir? Sorun sorunuzu. Evet, kanala abone olan ve sarı mandalı seçen izleyiciler için sorumu sorun sorunuzu. Evet, cevabı nerede dert varsa deva oraya gider diyor arkadaşlar. Bak, çok manidar oldu açılımla. Evet, şifa olsun. Ee, inşallah güzel şeyler hayatınıza gelir e, bu süreçten sonra. Şimdi pembe desteği seçenlere geçelim. Evet, pembe desteği seçenler. Kartlarınızı tekrar şöyle bir karalım. Evet, e, pembe desteği seçenleri ne bekliyor bu seçtikleri haftada? Zamansız bir açılım. Hangi haftaya niyet ederseniz o hafta için. Şöyle yapalım, kartlar daha net görünsün. Hı.
Hmm. Oh, çok güzel. He. Hmm. Bakalım bakalım. Tamam. Şimdi öncelikle genel olarak bu haftanın etkilerinden bahsedeceğim size pembe desteği seçenler. Kılıç üçlüsüyle kalbiniz kırık başlıyorsunuz ya haftaya. Böyle bir konuda kalbiniz çok kırılmış. Kırılmış. Böyle kırık bir kalple başlıyorsunuz haftaya. Ama sonrasında sanki e, iş hayatınız için, iş kariyer için Asa Kraliçesi kartı çıktı. İşte bir şeyler yoluna giriyor sanki. Yani işiniz yoluna giriyor ve e, böyle tılsım sekizlisiyle bunu e, bu çok uyumlu geldi. Yani e, işleriniz yoluna giriyor ve maddi olarak hani biraz daha iyi bir e, sürece doğru gidiyorsunuz. Tılsım sekizlisiyle e, emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Ve bu size biraz daha iyi hissettirmeye başlıyor. Sonrasında arkadaşlar <laughs> aşk hayatınıza bir geliyor. <laughs> Çok heyecanlı. Ee, şöyle aşk hayatınıza e, tılsım şövalyesiyle böyle biraz ağır adımlar atan bir arkadaş var. Ama ağır ve sağlam adım. Tamam mı? Buradaki kupa ası da ben e, kupa asında o kişinin şuradaki kupasındaki mantar çok dikkatimi çekti. Bu geçmişten de biri olabilir ya da siz e, değişip dönüştükten sonra e, yani bence şöyle ya, bu geçmişten biri ya da şu anki sevgiliniz de olabilir. Yani eğer bir ilişkiniz varsa o da olabilir. Ama bu her kimse geçmiş, <laughs> geçmiş ya da şu anda var olan sevgiliniz dönüşüp size geliyor arkadaşlar ve sağlam bir adım atacak size. Çünkü tılsım şövalyesi kartı çıkmış. Sağlam bir adımdan kastımız ne? Flört ediyorsanız ilişki. Eğer tanıştıysanız ve birbirinizden hoşlanıyorsanız biraz flört değil ya, tılsım şövalyesinden ben ciddi ilişki alıyorum. Ciddi bir şeylere doğru gideceksiniz. Böyle karşınıza geçip diyecek ki evet diyecek, sen olsun. <laughs> Ve ben anladım. Ben dönüştüm diyecek. Oo, İnşallah. Ee, evet, pembe mandal destesi. Ee, sizin için bir tavsiye kartı seçelim. Bakalım ne çıkacak.
Hı, gayet güzel çıktı size bu arada. İkinci destenin biraz daha şeydi. Zor, tam tersiniz neredeyse. Olsun. Ee, tavsiye olarak çektik. Aydınlanma kartı çıktı sizlere arkadaşlar. Pembe mandalı seçenler aydınlanma kartı ile size kartın tavsiyesi şu. Ne yaparsanız yapın, yaptığınız şeyi fark etmenizi tavsiye ediyor kart. Nasıl? Diyor ki mekanik bir şekilde yeri silerseniz yeri silmeyi fark edemezsiniz. Siler ve geçersiniz ve o yeri silme eylemini tam anlamıyla hissedemezsiniz diyor. Buradan sizin yorumunuza nasıl yorumlayabiliriz bunu? Şöyle, şimdi bu kişi size dönüşüp gelecek ya. <clears throat> Ee, mekanik bir şekilde davranmayın. Hissedin o kişinin gerçekten dönüştüğünü ve sağlam bir adım attığını ve o kişinin duygularını hissedin, yaptığı şeyi hissedin, fark edin. Yani anda kalın diyorlar ya, gerçekten anda kalın. Bir işiniz varsa o işe verdiğiniz emeği hissedin. Ee, o işin güzelliğini, iyi taraflarını, o anı, mesela yaptığınız bir iş var diyelim, örnek veriyorum. Bir e, ressamsınız diyelim. Yani e, çizdiğiniz her şeyi e, güzel bir şekilde e, içinize sine sine, fark ede ede çizin. Dikkatli bir şekilde, bilerek, görerek, yani ezbere değil de hissederek ve görerek ve bilerek bunu e, yapabilirsiniz. Evet, e, açılımınız bu kadardı. Pembe desteği seçenler. Şimdi e, soru cevap e, yapacağız hep birlikte. Bu soru cevap sadece e, kanala abone olan ve pem-, pembe desteği seçenler için olacak. E, kanala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Onlara niyet ediyorum çünkü. E, hem kan-, kanala abone olup hem de pembe deste-, e, pembe mandalı seçenler için. Evet, şimdi bir soru sorun arkadaşlar. Sorunuzun cevabını alalım. Müjde, dileklerin kabul oldu. <laughs> Gerçekten çok güzel çıktı. Evet, kendinize iyi bakın. İyimser kalın pembe mandalı seçenler.